Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, İl Başkanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli protokolümüz, sayın medya temsilcilerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Öncelikle çok mutlu olduğumuzu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Sayın Bakanım, Kayseri sanayi şehri, turizm şehri ama unutmamalıyız ki Kayseri Türkiye'nin en önemli tarım şehirlerinden birisi. Bugün Kayseri tarımı açısından bir milat olacak günü yaşıyoruz. Sizin en başından itibaren desteğiniz, takibinizle beraber çıktığımız yolda Kayseri Valiliği, Kayseri Büyükşehir Belediyesi, Kocasinan Belediyesi, Ticaret Odası, Sanayi Odası ve özellikle de işin yürütümünü sağlayan borsamızla beraber bir yola çıktık. 1.237.000 metrekare alanda tarıma dayalı sera OSB kurmak için bundan 1,5 yıl önce imzaları attık. 5 yıl gibi bir sürede tamamlanabilecek bütün işlemler, başta Elitaş Bakanımızın tıkandığımız yerde yolumuzu açmasıyla, hatta ekonomik yönden de verdiği katkılarla, yine milletvekillerimizin her aşamada takibiyle, Büyükşehir Belediye'mizin, Kocasinan Belediye'mizin baştan itibaren süreci takipleriyle bugün çok şükür mutlu sona ulaştığımızı Sayın Bakanım ifade etmek istiyoruz.
Kayseri'de 55-60 derecelik su bulmak aslında önemli bir iş. Yanardağ'ın eteğindeyiz. Çevremizde Kozaklı'da, Sarıkaya'da, Kırşehir'de 80-90-100 derecelik sular varken bizim burada o suyun olmaması zor bir işti. Yıllar önce Boğazköprü tarafında 40 derecelik bir su bulmuştuk. Ama şimdi 55 ila 60 derecelik su tarıma dayalı sera organize sanayi bölgelerimizde de herhalde uygun bir şey diye düşünüyorum. Isıtma ihtiyacı olmadan doğrudan doğruya doğal yollarla bu işi yaparak bu mevsimde 12 ay 24 saat üretim yapabilecek topraksız tarımın öncülüğünü yapabilecek bir noktada. Kayserimizde su kıtlığından dolayı sulanabilir alanımız az. Yaklaşık 300 bin hektarlık bir sulanabilir alanımız var. Herhalde 160 bin, 170 bin hektarını ancak sulayabiliyoruz. Toplam 600 bin hektar tarım arazimiz var. 300 bin hektar sulanabilir alanımız var. 150 bin, 160 bin hektarda sulayabildiğimiz alanımız var. Bilgilerim doğru mu bilmiyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Yani bu manada bizim bu işle ilgili çok az su ihtiyacı olan ve yaz kış 24 saat üretim yapan, sanki domatesi çok yıllık bitkiymiş gibi senede bir ay hariç 11 ay üretim yapan bir noktaya doğru getirmek çok önemli bir iş. 35 bin ton meyve ve sebze üretimi gerçekleştirilecek ve bunun da büyük bir kısmı ihraç olacak. 1 milyon 237 bin metrekare üzerinde yapılacak bu tarımsal faaliyetler ilimize çok büyük katkı sağlayacak. Yaklaşık 5 milyar Türk lirası civarında yatırım gerçekleştirilecek. Bu yatırımlarla ilgili bakanlığımız da destek veriyor, teşvik veriyor, yatırım teşvikleri veriyor. Eğer ürünler yerli olursa, ürünler yerli imalattan makine teçhizat ve camı, diğer şeyleri Türkiye'de üretilen ürünlerden, mallardan olduğu takdirde bakanlığımız hibe desteği de veriyor. Bu da çok önemli bir katkı sağlayacak. Ben iş adamlarımızı, sanayicilerimizi, çiftçileri, bu işte uygulananları devletin verdiği imkanlardan faydalanmaya davet ediyorum. Çünkü devletin verdiği imkanlar çok fazla. 1500 kişi istihdam edilecek. Bu istihdamın önemli bir kısmı da, %75'lik kısmı da kadın çalışanlardan oluşacak. Bu da önemli, kadın istihdamına önemli bir katkı sağlayacak ki demek ki 1100-1200 civarında kadın istihdam edilerek ev ekonomisine, ülke ekonomisine katkı sağlamanın gururunu inşallah yaşayacaklar. Hava kararmadan inşallah su organize sanayi bölgesine şimdi ziyaret gerçekleştireceğiz, öyle mi Sayın Valim?
Evet Sayın Bakanım.
Ben tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.